Şöyle bir bilinçaltı yapalım. Anın enerjisinde neler varmış görelim. Vuslat dedi. Vuslatımız yakın diyor, kavuşacağız diyor. Biraz kararsızım. Acaba kavuşsak mı, kavuşmasak mı? Sonra ayrılık diyor. Yok diyor ya, ben karar verdim. Ayrılmak en güzeli diyor. Neyi kavuşuyoruz diyor. Birbirimizi görünce diyor resmen birbirimize düşmanlık besliyoruz diyor. Yani o bana, ben ona, birbirimize giriyoruz biz diyor. Ama eşitsizlik, denge olmadığını biliyorum. Bunu sağlayan, bunu yapan benim. Ama burada kavuşmak istediğim noktada kararsızlığa düşüyorum. Çünkü tekrar aynı şeyleri yaşamak istemiyorum. Hani birbirimize karşı düşmanlık besliyoruz ama biliyorum ki eşitsiziz, dengesiziz. İkimiz de dengesiziz. Birbirimize zarar verebiliriz. O yüzden ayrılık benim için en güzel çözüm diye düşünen bir bilinçaltı var burada. Peki. Şimdi duygusu, düşüncesi size dair. Diyor ki ben diyor çok dürüst biriyim aslında diyor. Çok da analitik, zeki bir tarafım da vardır diyor. Evet diyor, bazen lafımı sözümü bilmem. Kırıcı olabilirim, incitebilirim. Hani böyle patavatsız deriz ya. Hani o geldiği zaman pasif agresif bir şeyleri içinde biriktirir, biriktirir, biriktirir. Bir anda bir patlama yaşar. Yani sizi bir şoka sokar. Yahu bir ay iki ay önce olan o mevzuyu sen şimdi bugüne niye getiriyorsun? Yani bitmiş, madem öyleydi o an söyleyeceksin değil mi? Bu öyle yapmaz. Bu atar, biriktirir, biriktirir, bir anda infilak <laughs> eder. Öyle söyleyeyim size. O kararlar